Afet ve kriz yönetimi. Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde akıllı şehirlerde afet ve kriz yönetimi konusunu ele alacağız. Afet ve kriz yönetimi, doğal afetler, insan kaynaklı felaketler ve diğer acil durumlarda şehirlerin güvenliğini sağlamak için kritik bir rol oynar. Akıllı şehirler, afet ve kriz yönetiminde teknolojiyi kullanarak daha hızlı, etkili ve koordineli müdahaleler yapabilir. Bu dersimizde afet ve kriz yönetim sistemlerini, kullanılan teknolojileri ve bu sistemlerin şehir güvenliği üzerindeki etkilerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Afet yönetimi, erken uyarı sistemleri. Erken uyarı sistemleri doğal afetlerin önceden tespit edilmesi ve halka hızlı bir şekilde uyarı yapılması için kullanılır. Bu sistemler deprem, sel, kasırga ve diğer doğal afetlerin etkilerini minimize etmek için kritik bir rol oynar. Deprem erken uyarı sistemleri. Deprem sensörleri yer hareketlerini izleyerek olası depremleri tespit eder ve halka uyarı mesajları gönderir. Bu sistemler depremin şiddeti ve merkez üssü hakkında anlık bilgi sağlar. Sel erken uyarı sistemleri. Sel sensörleri nehir seviyelerini ve yağış miktarını izleyerek olası sel baskınlarını önceden haber verir. Bu sistemler sel baskınlarının etkilerini azaltmak için kritik bir rol oynar. Erken uyarı sistemleri. Şehirlerde doğal afetlere karşı alınan en etkili yöntemlerden biridir. Bu sistemler sensörler ve veri analitiği kullanılarak afetlerin erken tespit edilmesini sağlar. Örneğin deprem sensörleri yer hareketlerini izleyerek olası depremleri tespit eder ve halka uyarı mesajları gönderir. Sel sensörleri nehir seviyelerini ve yağış miktarını izleyerek olası sel baskınlarını önceden haber verir. Japonya'nın deprem erken uyarı sistemi. Japonya deprem erken uyarı sistemlerinde dünya lideridir. Bu sistem deprem sensörleri ve veri analitiği kullanılarak olası depremleri önceden tespit eder ve halka uyarı mesajları gönderir. Japonya'daki bu sistem deprem riskinin yüksek olduğu bölgelerde yaşayan insanları korumak için kritik bir rol oynamaktadır. Japonya'nın bu sistemi deprem öncesi hazırlık ve anında müdahale için gerekli önlemleri almayı sağlar. İstanbul'un deprem izleme ve erken uyarı sistemi. İstanbul'da deprem riski yüksek olduğu için gelişmiş bir deprem izleme ve erken uyarı sistemi kullanılmaktadır. Bu sistem, şehrin çeşitli noktalarına yerleştirilen sensörler aracılığıyla depremleri tespit eder ve halkı uyarır. İstanbul'daki bu sistem doğal afetlere karşı hazırlıklı olmanın önemini vurgulamaktadır. Bu erken uyarı sistemi İstanbul'daki binaların ve altyapıların güvenliğini artırmak için de kritik bir rol oynamaktadır. Acil durum yönetim sistemleri. Acil durum yönetim sistemleri afet durumlarında hızlı ve etkili müdahale sağlar. Bu sistemler tahliye planları, acil durum iletişim ağları ve kriz yönetim stratejilerini içerir. Tahliye planları.
Akıllı şehirlerde afet durumlarında hızlı ve güvenli tahliyeler sağlamak için tahliye planları geliştirilir. Bu planlar tahliye rotalarını ve güvenli alanları belirler. Acil durum iletişim ağları. Acil durum iletişim ağları afet durumlarında halkı bilgilendirmek ve yönlendirmek için kullanılır. Bu ağlar acil durum mesajları ve uyarılar gönderir. Acil durum yönetim sistemleri afet anında hızlı ve etkili müdahale için kritik bir öneme sahiptir. Tahliye planları afet durumlarında insanların güvenli alanlara hızlıca ulaşmasını sağlar. Acil durum iletişim ağları ise afet sırasında ve sonrasında halkın bilgilendirilmesi ve yönlendirilmesi için kullanılır. Amerika Birleşik Devletleri Federal Acil Durum Yönetim Ajansı. FEMA, Amerika Birleşik Devletleri'nde afet ve acil durum yönetiminde öncü bir kuruluştur. Kurum, doğal afetler ve diğer acil durumlarda hızlı ve etkili müdahale sağlamak için kapsamlı acil durum yönetim sistemleri kullanır. FEMA'nın bu uygulamaları afet yönetiminde teknolojinin ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. FEMA, afet anında koordinasyonu sağlayarak müdahalelerin daha etkili olmasını sağlar. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD. AFAD, Türkiye'de afet ve acil durum yönetiminde lider bir kuruluştur. Kurum, doğal afetler ve diğer acil durumlarda hızlı ve etkili müdahale sağlamak için kapsamlı acil durum yönetim sistemleri kullanır. AFAD'ın bu uygulamaları, afet yönetiminde teknolojinin ve koordinasyonun önemini vurgulamaktadır. AFAD, Türkiye'deki afet yönetim süreçlerinde kritik bir rol oynamaktadır. Kriz yönetimi. Kriz yönetimi beklenmedik olaylar ve felaketler karşısında şehirlerin hazırlıklı olmasını ve hızlı müdahale etmesini sağlar. Akıllı şehirler kriz yönetiminde teknolojiyi kullanarak daha etkili ve koordineli müdahaleler yapabilir. Gerçek zamanlı veri analitiği. Gerçek zamanlı veri analitiği, kriz anında toplanan verilerin hızlı bir şekilde analiz edilmesini sağlar. Bu teknoloji, kriz yönetiminde proaktif ve hızlı müdahaleler yapılması imkanını tanır. Veri toplama ve analiz. Kriz anında sensörler ve diğer veri kaynakları aracılığıyla toplanan veriler analiz edilerek durumu değerlendirmek için kullanılır. Bu analizler kriz yönetim ekiplerine anlık bilgi sağlar. Karar destek sistemleri. Gerçek zamanlı veri analitiği kriz yönetim ekiplerinin doğru ve hızlı kararlar almasını sağlar. Bu sistemler kriz anında en etkili müdahale stratejilerini belirlemek için kullanılır. Gerçek zamanlı veri analitiği, kriz yönetiminde hızlı ve doğru kararlar almayı mümkün kılar. Veri toplama ve analiz sistemleri kriz anında toplanan verileri hızla işleyerek durumu değerlendirir ve müdahale ekiplerine anlık bilgi sağlar. Bu sayede kriz yönetim ekipleri en etkili müdahale stratejilerini belirleyebilir. Singapur'un Kriz Yönetim Merkezi.
Singapur kriz yönetiminde gerçek zamanlı veri analizini etkin bir şekilde kullanan şehirlerden biridir. Singapur Kriz Yönetim Merkezi, çeşitli veri kaynaklarından toplanan verileri analiz ederek kriz anında en etkili müdahaleyi yapar. Bu merkez, Singapur'daki kriz yönetiminde teknolojinin ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Singapur'un bu sistemi kriz anında hızlı ve doğru müdahale stratejileri geliştirmeyi sağlar. İstanbul'un Kriz Yönetim Merkezi. İstanbul kriz yönetiminde gerçek zamanlı veri analizi kullanan bir diğer öncü şehirdir. İstanbul Kriz Yönetim Merkezi çeşitli kaynaklarından toplanan verileri analiz ederek kriz anında en etkili müdahaleleri yapar. Bu merkez İstanbul'daki kriz yönetiminde teknolojinin ve koordinasyonun önemini vurgulamaktadır. İstanbul Kriz Yönetim Merkezi kriz anında doğru ve hızlı kararlar almayı sağlar. Topluluk katılımı ve eğitim. Topluluk katılımı ve eğitim kriz yönetiminde önemli bir rol oynar. Akıllı şehirlerde halkın kriz anında nasıl davranması gerektiği konusunda bilinçlendirilmesi ve eğitilmesi sağlanır. Acil durum eğitim programları. Akıllı şehirlerde halkın kriz anında nasıl davranması gerektiği konusunda bilinçlendirilmesi için acil durum eğitim programları düzenlenir. Bu programlar halka kriz anında alınacak önlemleri ve yapılacak müdahaleleri öğretir. Topluluk katılımı. Kriz yönetiminde halkın katılımı ve işbirliği önemlidir. Akıllı şehirlerde halkın kriz yönetim süreçlerine katılımı teşvik edilir ve işbirliği yapılır. Topluluk katılımı ve eğitim programları kriz yönetiminde halkın bilinçlenmesini ve kriz anında doğru davranışlar sergilemesini sağlar. Eğitim programları halkın kriz anında nasıl davranması gerektiği konusunda bilgi sahibi olmasını sağlar. Topluluk katılımı ise kriz yönetim süreçlerinde halkın aktif rol almasını ve işbirliği yapmasını teşvik eder. Japonya'nın topluluk katılım programları. Japonya kriz yönetiminde topluluk katılımını ve eğitimini teşvik eden öncü ülkelerden biridir. Ülkede halkın kriz anında nasıl davranması gerektiği konusunda bilinçlendirilmesi için çeşitli eğitim programları düzenlenir. Japonya'daki bu programlar kriz yönetiminde topluluk katılımının ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Japonya'nın bu eğitim programları kriz anında halkın doğru ve hızlı müdahale etmesini sağlar. AFAD'ın eğitim ve bilinçlendirme programları. AFAD, Türkiye'de kriz yönetiminde topluluk katılımını ve eğitimini teşvik eden lider kuruluştur. Kurum, halkın kriz anında nasıl davranması gerektiği konusunda bilinçlendirilmesi için çeşitli eğitim programları düzenler. AFAD'ın bu programları kriz yönetiminde topluluk katılımının ve eğitiminin önemini vurgulamaktadır. AFAD'ın eğitim ve bilinçlendirme programları Türkiye'deki halkın kriz anında doğru davranışlar sergilemesini sağlar. Teknolojik uygulamalar. Akıllı şehirlerde afet ve kriz yönetiminde kullanılan teknolojik uygulamalar, şehirlerin güvenliğini arttırmak ve kriz anında daha etkili müdahaleler yapılmasını sağlamak için kritik bir rol oynar.
İnsansız hava araçları, dronlar. Dronlar afet ve kriz yönetiminde geniş alanların izlenmesi ve anlık veri toplanması için kullanılır. Bu araçlar afet bölgelerinin hızlı bir şekilde tespit edilmesi ve müdahale ekiplerine anlık bilgi sağlanması için kritik bir rol oynar. Hava gözetimi. Dronlar afet bölgelerinin havadan izlenmesini sağlar. Bu sayede afetin boyutu ve etkisi hızlı bir şekilde değerlendirilir. Anlık veri toplama. Dronlar afet bölgelerinden anlık veri toplar ve müdahale ekiplerine iletir. Bu veriler kriz anında hızlı ve etkili müdahaleler yapılmasını sağlar. Drone teknolojileri afet ve kriz yönetiminde geniş alanların izlenmesi ve anlık veri toplanması için kritik bir rol oynar. Hava gözetim, afet boyutunu ve etkisini hızlı bir şekilde değerlendirmeyi sağlar. Anlık veri toplama ise müdahale ekiplerine hızlı ve doğru bilgi sunar. Kaliforniya yangın dronları. Kaliforniya yangın felaketleriyle mücadelede drone teknolojilerini etkin bir şekilde kullanmaktadır. Yangın dronları yangın bölgelerini havadan izleyerek anlık veri toplar ve mücadele ekiplerine verir. Kaliforniya'daki bu uygulama drone teknolojilerinin afet yönetiminde ne kadar etkili olabileceğini göstermektedir. Kaliforniya'daki yangın dronları, yangınların hızlı bir şekilde tespit edilmesi ve kontrol altına alınması için kritik bir rol oynar. İstanbul İtfaiyesi drone kullanımı. İstanbul İtfaiyesi yangın ve diğer acil durumlarda drone teknolojilerini kullanarak geniş alanların izlenmesini ve anlık veri toplanmasını sağlar. Bu dronlar yangın bölgelerini havadan izleyerek müdahale ekiplerine anlık bilgi sağlar. İstanbul'daki bu uygulama drone teknolojilerinin kriz yönetiminde ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. İstanbul İtfaiyesi'nin drone kullanımı yangınların hızlı bir şekilde tespit edilmesi ve kontrol altına alınması için kritik bir rol oynar. Deprem erken uyarı sistemleri hangi teknolojiyi kullanarak depremleri tespit eder? A. GPS, B. Deprem sensörleri, C. Hava kalitesi sensörleri, D. Su kalitesi sensörleri. Doğru cevap B. Deprem sensörleri. Deprem erken uyarı sistemleri yer hareketlerini izleyerek depremleri tespit eden sensörler kullanır. Acil durum yönetim sistemlerinde hangi unsurlar bulunur? A. Hava kalitesi izleme, B. Tahliye planları ve acil durum iletişim ağları, C. Su kalitesi izleme, D. Karbon ayak izi izleme. Doğru cevap B. Tahliye planları ve acil durum iletişim ağları, acil durum yönetim sistemleri, afet durumlarında hızlı ve etkili müdahale sağlamak için tahliye planları ve acil durum iletişim ağlarını içerir.
Kriz yönetiminde gerçek zamanlı veri analizi hangi amaçla kullanılır? A. Su kalitesi izleme. B. Hava kalitesi izleme. C. Karar destek sistemleri ve anlık veri analizi. D. Enerji yönetimi. Doğru cevap C. Karar destek sistemleri ve anlık veri analizi. Gerçek zamanlı veri analitiği, kriz anında toplanan verilerin hızlı bir şekilde analiz edilmesini ve doğru kararların alınmasını sağlar. 4. Dronlar, afet ve kriz yönetiminde hangi amaçla kullanılır? A. Su kalitesi izleme. B. Hava kalitesi izleme. C. Hava gözetimi ve anlık veri toplama. D. Enerji yönetimi. Doğru cevap C. Hava gözetimi ve anlık veri toplama. Dronlar, afet ve kriz yönetiminde geniş alanların izlenmesi ve anlık veri toplanması için kullanılır.